Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Yine Brawl Stars'la beraberiz. İlerlemeye çalışıyoruz. Yeni karaktere kadar devam.
Evet, bunlar kadar devam.
Evet. Hadi bakalım Yusuf.
Bir ifade ver bana. Aha, şurada.
Yusuf delirirken. Kaldı 5 kişi.
Hadi gel. Nerede bu kişiler?
Bayağıdır bir ses yok arkadaşlar. Şu anda pek doğru olmadığı içindir belki de. Orada biri var. Birileri var anda.
Koş babana koş.
Of, kaldı hesaplaşma demiştik.
En sona kalan galiba. Nerede? Gel koş babana koş. Seni öldürürüm bana.
Oo, öldürdün. Ve yendik Yusuf, çak bakalım. Bunu da yendik arkadaşlar. Artı 10 kupa. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek dileğiyle, bay bay.